Bir fakir mi var?
Tamam. Abi ne oluyor ya? Abi vallahi böyle olursa ben şey çıkacağım buradan. Uf ya, çok fakirim ya.
Ana, burada bir fakir mi var?
Ah, merhaba, bana yardım etmeye mi geldiniz?
Hayır tabii ki de.
Ya neden bana yardım etmiyorsunuz?
Ben sadece fakirleri kaçırırım.
Ne? Ya beni kaçırmayın. Hayır. Buraya gel.
Gel buraya.
Abi bak bu yapıyor, bak bu yapıyor. Oğlum seni döverim ha. Beni bırak. Beni bırak. Hayır. Ay, kaçmam gerekiyor. Yardım edin, yardım edin.
Alo, ne oldu patron? Alo koruma, kaçan bir fakir var. Tamam, hemen yakalamaya gidiyorum. Ben ise diğer fakirleri bulmaya gidiyorum.
Ha gitti. Ama eski yerime dönmemem gerekiyor. Başka bir yer bulmam gerekiyor. Ah, hadi koş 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 koş.
Aha, seni buldum pis fakir.
Ha sen kimsin be?
Seni yakalamaya geldim.
Hayır ya, bunlar niye benim başıma geliyor?
Kaçamazsın.
Hayır. Hayır. Benim peşimi bırak. Aa, hayır. Bana araba çarptı. Beni kaçıracaklar kesin.
Aha, fakiri yaraladım. Şunu arabaya taşıyayım.
Ah canım çok acıyor.
Kes sesini. Söyle.
3, 2, 1 kayıt.
Aha, fakiri yaladım.
<laughs> Fakiri yaladım.
<laughs> Yaladım fakiri.
<laughs>
Tamam patron, getirdim.
Ah, benden ne istiyorsunuz? Beni niye buraya bağladınız? Beni niye kaçırdınız? Ah, koruma, beni kurtar. Nereye gittin? Ah, ah, hmm. Ah, benden ne istiyorsun?
Dur seni çözeceğim.
Niye beni çözüyorsun? Ah.
Beni takip et.
Niye onu takip ediyorum ki ya? Neyse takip edeyim bari. Ah, burası neresi böyle ya?
Şimdi sen bankayı soyacaksın. Bu bombayla kasayı patlat.
Ama ben hırsızlık yapamam ki.
Hayır yapacaksın, yapmazsan ölürsün.
Tamam ya. Ver o zaman şu bombayı. Bana tıkla, bombayı ver.
Tamam bir saniye.
Al sana bombe.
Al sana bombe.
Ben kaçıyorum.
Hayır ya, tek kaldım. Ne yapacağım? Burayı nasıl patlatacağım? Şu gizlice patlatayım bari. Nasıl patlanıyor ki? Kumanda verdiler, bir dakika. Kaç. Aa! Ah! Al şu parayı al. Heh, kaçmam gerekiyor. Aa, kaç kaç. Kaçmam gerekiyor. Al şu parayı al. Oha. <laughs>
Ne yapacağım?
Aa, kaç kaç kaç.
Ne oldu?
Aa, kaç kaç.
Eller havaya.
Havayı nasıl kaldıracağız ki?
Aşağı. Bilmiyorum. Lan hepsini deniyordu. Böyle çıldır ha. Spor yap ya da bir şey yap, bilmiyorum. Evet. İşte eller havaya.
Ya benim kötü bir niyetim yoktu.
Para çantasını bana ver çabuk.
Uf tamam al ya.
Çabuk arkaya bin. Düş önüme.
Uf ya tamam ya. Uf. Hayır Brookhaven şehri, beni bırakma. Hayır, hapishaneye düşmek istemiyorum.
Ay çocuğu unuttum ya.
Bir kayıt. Aha beni unuttu ya. Hay hay.
Lan!
Aslan.
<laughs>
Hadi kaç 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 kaç.
Ne yapıyorsun sen ya burada?
Ay hiçbir şey, hiçbir şey.
Düş önüme çabuk.
Hayır ya. Abi için içine. Ya. Ay sen aç, ay sen aç, aç aç. Aç. Kim bu, Türk mü? Bu Türk mü? Oğlum sen Türk müsün lan sen?
Çabuk çabuk içeri gir.
Of ya, benim günahım neydi? Ne yaptım ben ya? Ne yaptım? Ömür boyu kesin hapishanede kalacağım ya.
Şşt, çocuk yanıma gel.
Bu kim ya? Sen kimsin be?
Ben seni kurtarmaya geldim. Beni nasıl hatırlamadın?
Ne? Gerçekten sen misin?
Evet tabii oğlum benim.
Beni buradan kurtar lütfen, lütfen.